Merhabalar, ben Çizel Pezük. Keyifli Sofram mutfağında bugün nefis bir sütlaç tarifimiz var. En güzel tatlılarımızdan sütlaç için malzemelerimiz bir litre süt, bir çay bardağı pirinç, üç su bardağı su, bir çimdik tuz, bir su bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, üzeri için fındık, tarçın. Pirinci güzelce yıkadım, ocağa aldım. E, pirinç ölçüm bir büyük çay bardağı kadardı. Ocağın altını yakayım. üç su bardağı suyu ocağa alıp pirinçlerin yumuşamasını sağlayacağım. Bir çimdik de tuz atacağım üzerine. Bir çimdik de tuz attım. Pirinçlerin yumuşayana kadar kaynatıyorum. Pirincimiz on beş dakikadır haşlanıyor. Artı ben bir bardak daha su ilave ettim. üç demiştim ama dörde çıkarttım. Altını açacağım. bir litre sütü ilave edeceğim. Bir taşım kaynasın, şeker ilave edeceğim. Sürekli karıştırarak bir taşım kaynattım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde koyulmaya başladı. on beş dakika e, pirinçleri kaynattım. on beş dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Pirinçleri ilk aşamada, yani suyla haşladığınız zaman pirinçleri iyi haşlamanız gerekiyor. Çünkü sütü aldığında biraz sertleşiyor. Şekeri aldığında daha da sertleşiyor, e, pirinçler. O yüzden, e, iyice haşladığınızda bu kesinlikle sorun olmuyor. Gördüğünüz gibi nişastayı da bırakıyor ve suyu da koyuluyor. Dilerseniz biraz daha kaynatıp hiç nişasta da ilave etmeyebilirsiniz. Ama ben bir kaşık nişasta ilave ediyorum. Kıvamının çabuk alması açısından. Akşam çünkü iftara yetiştireceğim. Şekerini ilave edeceğim. Kaynıyor. Pastörize sütle yaptım. Ben vanilya da ilave etmiyorum. Çünkü kendine has bir zaten kokusu oluyor pastörize sütün. Hazır sütler daha kokusuz oluyor. Eğer siz açık sütlerden yapacaksanız sütçüden aldığınız sütlerle biraz bir çay kaşığı kadar vanilya koyabilirsiniz. Açık sütlerin kokusu hani rahatsız ediyorsa eğer sizi. Bir taraftan sütlacı karıştırıyorum. Bir taraftan da nişastayı koyma zamanı geldi. Şöyle biraz suyla açacağım. Evet, nişastayı kaynayan sütlaca ilave edeceğim. Yavaş yavaş nişastayı ilave ediyorum. Birkaç taşım daha kaynatıp servise alacağım. Şimdi kaynatmaya devam ediyorum. Bu aşamada altını tutmaması için böyle ara ara karıştırıyorum. kırk beş dakikada sütlacımız hazır duruma geldi. Kıvamı şu şekilde. Şöyle biraz karıştırdım. İlk sıcağını attırdım. Şimdi kaseleri alacağım. Kaseleri dolu dolu pay etmek istiyorum. Dilerseniz bu şekilde yapıp fırına da atabilirsiniz. Bu ölçülerde bu şekilde hazırlarsanız kesinlikle hiçbir şaşma olmaz. Hiç bilmeyenler, ilk defa yapacak olanlar için şaşmaz bir ölçü. Oldukça güzel oluyor. Sütlaçlarımız servise hazır. Soğumaları için kenara alacağım. Önce üzerlerini fındık ve tarçınla süsleyeceğim. Şöyle kenarlarına birer kaşık file fındık koymak istiyorum. altı porsiyon bu kaselerimle ve bir tane de bonusu çıktı. yedi, yedi porsiyon yaptım. Buzdolabına alıp iftarda afiyetle yiyeceğiz. Tarifim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.